Ulan ha bu torba gene doldu arkadaş. Ben bu makası nereye koyacağım ya?
Abi bir koyayım sağda.
Nasıl tanıyamamışım yirmi yıllık kardeşimi? Üniversite bir insanı bu kadar değiştirebilir mi ki?
Ula Hüseyin ne diyorsun?
Ulan makazım doldu, koyayım torbana da.
Ulan nasıl?
Ulan ha bu torba gene doldu arkadaş. Ben bu makası nereye koyacağım ya?
Abi bir koyayım sağda.
Nasıl tanıyamamışım yirmi yıllık kardeşimi? Üniversite bir insanı bu kadar değiştirebilir mi ki?
Ula Hüseyin ne diyorsun?
Ulan makazım doldu, koyayım torbana da.
Ulan nasıl?
Ulan ha bu torba gene doldu arkadaş. Ben bu makası nereye koyacağım ya?
Abi bir koyayım sağda.
Nasıl tanıyamamışım yirmi yıllık kardeşimi? Üniversite bir insanı bu kadar değiştirebilir mi ki?
Ula Hüseyin ne diyorsun?
Ulan makazım doldu, koyayım torbana da.
Ulan nasıl?